Etin rengini görüyorsunuz.
Cila gibi.
Evet. Beni ye diyor resmen.
Adana Seyhan Söğüşçü Apo'dan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, Söğüşçü Apo'nun yanındayız. Burada e, kelle, dil, beyin, söğüş yapıyor. Hem dürüm şeklinde satıyor hem de e, servis şeklinde satıyor. O konuda ustamdan bilgi alacağız. Şu an ustamın yanına doğru gidiyoruz. Apo ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Ahmet abi.
Teşekkürler, sağ olun. Abdullah Ustam, burada neler yiyebiliriz?
Burada İzmir usulü kelle söğüş tam tekmil yiyebilirsiniz.
Şimdi bunu nasıl satıyorsunuz?
Bu dil, yanak ve beyin olmak üzere içine de iki tane göz atmak suretiyle mükemmel bir tat, mükemmel bir enerjidir. Etlerimiz buzlukta. Herkesin, herkesi bekleriz tezgahımıza.
Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana.
Peki bu işi nerede öğrendiniz?
İzmir. Baba mesleği babadan oğula devam ediyor.
Öyle mi?
Benim babam İzmir'in en meşhur söğüş ustasıydı.
Ne ismi ne?
İsmi Salim.
Evet, Salim Ustam. Şu an devam ediyor mu?
Evet. Şu anda artık bıraktı. Yaşlandı. yetmiş yaşında artık bıraktı. Bu da kremasıdır. Söğüşün olmazsa olmazıdır. Efsanesidir.
Şimdi bu e, yarım ekmek mi oluyor bu?
Bu yarım ekmek.
Bu söğüş dürüm olarak mı geçiyor bu şekilde?
Evet, söğüş dürümü olarak bu soğuk söğüştür.
Şimdi kimyon, karabiber, tuz.
Evet, karabiber, kimyon, tuz. Etin rengini görüyorsunuz. Hakiki orijinal söğüş bu şekilde olur.
Bu ne anlama geliyor şu an? Taze olduğunu mu gösteriyor?
Tabi taze olduğunu gösteriyor. Günlük ve erkek kuzu olduğunu gösteriyor. Etin rengini görüyorsunuz.
Cila gibi.
Evet. Beni ye diyor resmen. Bu kuzu dilidir. Bu şekilde soyulmuş hali, üzeri zarı alınmış hali ve söğüşün içerisine girer. Evet bak.
Apo Ustam burası neresi?
Burası e, Adana Karşıyaka Karataş yolu Regülatör Köprü. Özel halk otobüsleri son durağı.
Kaçta açık burası?
Burası on birde başlar. Saat üç dört gibi de söğüşümüz biter abi, sona erer.
Peki hafta sonu, hafta içi fark ediyor mu?
Ee, bir pazar e, hariç diğer günleri on bir ile beşe kadar çalışma süremiz var. Çalışma saatlerimiz öyledir.
Şimdi bunu isteyene dürüm şeklinde veriyorsunuz, isteyene servis mi?
Tabii dürüm şekli serviste yapabiliyoruz. Evet, bazı diyetisyen müşterilerimiz vardır. Ee, söğüş şeklinde, e, servis şeklinde de verebiliyoruz, evet.
Peki fiyatlar farklı mı?
Tabii isteğe göre değişiyor.
Bu işi sizin gibi bu şekilde yapan başka kimse var mı Adana'da? O konuda bilginiz var mı?
Bir tane de kardeşim vardır, evet.
Öyle mi?
Evet. Bir de Kemal Usta vardır.
Peki yerini sabit değil mi burası sizin?
Sabit, ben otuz beş yıldır buradayım efendim. otuz beş yıldır Adana'da. Ee, söğüşü buluş, buluşturan bin dokuz yüz doksanda Adana'ya İzmir'den ben taşıdım. Söğüş Niğde'ye has bir yemektir ama e, Niğde'de doğmuş, e, İzmir'de de çok büyümüştür. E, Niğdeli ustalarımız e, İzmir'e e, zamanında taşımışlar bunu. Ama e, artık İzmir'de kültürleşmiş söğüş, yani mükemmel, e, artık müşteriler çok sevmiş.
Siz de söğüşü şu an Adana'ya getirdiniz, doğru mu?
Yani, tabii Adana'ya bin dokuz yüz doksanda e, getirdim. Adana'ya taşıyan ilk söğüşçü benim.
Peki bu sıcak yenmez mi Apo Ustam?
Yok, soğuk, bu soğuk tüketilir. Bu kesinlikle sıcak yenmezdir. Yani sıcak oldu mu çorba gibi olur. Git paçacıya çorba iç, sıcak sıcak yiyeceksen. Şu şekilde.
Şimdi isteyene yarım, isteyene çeyrek ya da nasıl oluyor?
Tabii isteyene çeyrek, isteyene yarım, isteyene ee, servis şeklinde tabakta güzelce hazırlanır. Müşterilerimiz yer.
Dürüm otuz dediniz.
Evet.
Yarım.
Yarım da e, yirmi, on beş o civarda e, sunulur.
Bu son mu bu?
Bu son, evet, son söğüşümüzü hazırlıyoruz müşterimize.
Peki bunları siz pişmiş, pişmiş mi alıyorsunuz?
Yok, hayır, işçiliği hep usta tarafından hazırlanır. Kendime ait işçiliği komple.
Yani siz o zaman normal kelleyi alıyorsunuz.
Tabii, e, taze kesim gider, günlük erkek kuzudur.
Evde mi yapıyorsun bunu?
Karışım yoktur.
Yani onu alıp evde pişiriyorsunuz.
Tabii evde imalathanede kendimiz hazırlıyoruz bunun işçiliğini.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben söğüş yapanın oğluyum. Babadan oğula yetişiyorum. Babamın yanına yardıma gel.
Sen babanı geçeceksin değil mi?
Babamı geçemem ben.
Geçemez misin?
Geçemem abi.
Vallahi çok güzel konuştu.
Bu da kendi imalatımızdır. Jelapondur. Mükemmeldir. Pamuk gibidir böyle.
Acı değil mi o?
Acı ama çok tatlı bir acısı vardır. Mükemmeldir böyle.
Görüntüsü çok güzel.
Tadı da çok güzel.
Evet.
Beğendiniz değil mi? Afiyet olsun.
Oldukça güzel.
Yarasın.
Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
Tadı çok güzel, efsane.
Efsanedir tadı da.
Yıllardan beri aynı.
Heh.
Hiç değişmedi.
Değişmedi.
Bunu ikisini siz mi yiyorsunuz?
Yok, biri abim biri benim abi, o kadar da değil.
otuz senedir yer.
otuz yıldır burada abimiz.
Ne güzel, afiyet olsun.
Sağ olun.
Ustalarım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ya bir söz var. E, kamyoncuların yediği yerden rahatlıkla yemek yiyebiliriz, doğru mu?
Evet, her zaman için gönlü rahat diyebilirsiniz. Yollarda bile öyle yani. Bizim durduğumuz yerde, yediğimiz yerde her zaman gönlü rahat yiyebilirsiniz yani. Güvenilirdir.
Yani siz kötü yerde durmazsınız, yemezsiniz değil mi?
Asla asla. Şimdi biz birimiz durmadığı zaman hiçbirimiz durmaz.
Estağfurullah.
Öyleyiz yani.
Yani siz yeme içme anlıyorsunuz.
Aynen aynen.
Afiyet olsun, yarasın.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Siz, söğüş aranız nasıl?
Söğüş aramız çok iyidir.
Kaç yıldır yiyorsunuz?
Ya ortalama bir yirmi seneden beri falan yiyoruz.
Tam değil mi? Nasıl oldu da burada döndürdü lan? Dün bitmiş.
Şimdi Bülent Hocam hiç hayatında ilk kez ilk kez yiyecek. Şu an
Evet abi.
Maydanoz koyma sakın sakın sakın.
Maydanoz istemiyorsun.
Yok sakın ha.
Tamam abi. Soğan yer misin?
Mecbur yiyeceğiz herhalde.
Tamam, mecbur yiyeceksin sen.
Soğansız tadı, soğansız güzel oluyor diyorsan soğansız yerim.
Yok, soğansız güzel olmaz.
Bülent abi toku doyurmak zormuş.
Bunu bir iki yiyeceksin, söğüşe alışacaksın abi. Böyle bir lezzettir abi ya. Yani bunun bağımlılığı çok kötüdür ya. Bulamadın mı krize girersin. Tuz yok zaten. Kimyonlu
Bülent Hocam ilk kez <laughs> ilk kez yiyecek.
<laughs> Bu gerçekten yenecek mi? <laughs> Bilmiyorum abi.
Buyurun.
İlk defa yiyeceğim böyle bir şey. Yani <laughs> şüpheliyim. Herkes zevkle yiyor.
Buyur dayım benim.
Herhalde güzeldir mutlaka. Herkes zevkle yediğine göre.
Kesinlikle.
Ama bilmiyorum yani.
Tamam, bir tane katalım o zaman.
Kelle, dil, beyin.
Hepsi var.
<laughs> Of. <laughs> Yani düşünmesi, düşüncesi çok kötü.
Buyur dayıcım. Bereket versin amca.
Akrabaya boşaldı mı?
Yok abi.
Bülent Hocam afiyet olsun, yarasın. Et, balık, kelle.
Bunlar yenir elle.
Bunlar yenir elle.
Dilden yanaktan yemeğe geldiniz.
Şimdi bu dürümün içinde neler var Apo Ustam?
Bu dürümün içerisinde e, kelleden ibaret dil, yanak, beyin ve göz olmak suretiyle söğüşün hazırlanması usta tarafından sunulur.
Baharat olarak ne vardı?
Baharat, kimyon, tuz ve pul biberdir, ipek biberdir.
Şimdi bu normalde soğuk mu yenir bu?
Soğuk tüketilir, tabii soğuk tüketilir.
Bunun özelliği bu.
Etlerimiz termostadır.
Vallahi ben bilmiyorum, ben severim bu tür şeyleri. Şöyle e, tadına bakacağız.
Tabii. Bakın tadına. Mükemmel de bir enerjiye sahiptir.
Ben hoşuma gittim. Ellerine sağlık Apo Ustam.
Afiyetle kalın. Yine bekleriz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Kabak beni niye söylemiyor? He?
Sizlerin de gördüğü gibi kelle yedik, kamyonu itekledik. Apo Ustam her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Görüş, görüşmek üzere.
Çok mersi. Tekrar tekrar bekleriz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun siz de. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ağzı alıp götürdüm. Ona bahsetmiştim çekirdekten. Görmek istedim. Değişik götürdüm.